Merhaba, ben pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün squat egzersizleriyle yine bir aradayız. Ve bugün bir farklılık var. Ayak bileklerime yarımşar kiloluk ağırlıklar taktım. Biraz daha hareketi zorlaştıracağım. Squat'ın seviyesini arttıracağız. Hızını arttıracağız ve gerçekten bacaklarımızı daha kuvvetli, daha güçlü hissedeceğiz. Hep beraber başlayalım. Kalça genişliğinde bacakları açtım. Dirseklerim dizlerime değecek şekilde kalçamı geriye doğru iterek ısınma egzersizime başlıyorum. Hızlı bir şekilde seri yapıyoruz. Diğerlerinden biraz daha farklı. Siz de ayak bilekleriniz eğer varsa mutlaka ağırlıkları takın ve ne kadar güçlendiğinizi hissedin. Kalça geriye doğru, karın içeride. Son 5, 4, 3, 2, burada kaldım. Burada şimdi ellerimi çeneme koyabilirim. Dirsekler açık. Sağ bacak, sol, sağ. Dirseklerine doğru dizlerini vurmaya çalış. Biraz zorla. Sırt gergin, karın içeri. Kaldır bacakları. Ağırlıklarla biraz daha zor, evet. Kaldır. Kalçayı indirirken bacakları yukarı kaldır. Gerçekten zor. 10, 9. Dediğim gibi sayıyı arttırıyoruz. Hareketleri zorlaştırıyoruz. Son 5, 4, 3, 2, son kez ve kalktım. Şimdi ağırlıklar. Evet, diz karna doğru çekerek biraz daha hissediyoruz ağırlıkları. Karın içeride. Burada bütün vücut çalışıyor. Küçük bir kardiyo diyebiliriz. Son kez. Evet, açtım bacakları. Burada şimdi iyice oturur pozisyona geliyorum. İyice çömeliyorum. Hafifçe zıplıyorum. Parmak ucunda. Nefes al. Al. Al, kalçayı geri, dizlerini kesinlikle öne alma. Ver. Kolları geriye doğru at. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez kal burada. Bas kalçayı aşağıya. Bas.
6, 5, 4, 3, 2, son. Şimdi buradan dirsek dize doğru. Daha doğrusu diz dirseğe doğru kaldır. Yan karın kası devrede. Dizleri yanlara doğru açarak hisset. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Evet. Nefes nefese kaldık. Şimdi biraz daha açtım bacaklarımı. Ayak parmak uçları yanlara bakıyor. Çöktüm. Oturma pozisyonundayım. Sırtım dik. Sağ bacak, sol. Sağ. Eller kasıkta olursa daha güvenli. Sol. Sağ. Kurbağa yürüyüşü gibi düşünün. Dizler yana doğru açık. Karın içeride. 10, 9, 8, kalçayı indir aşağı. 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Burada şimdi kaldım. Karın içeri, kalça indirebildiğin kadar indir. Topukları kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Nefes al, bacaklar titriyor. Al nefes, ver. Al, ver. Al, topukları kaldır ve yere tam bas, indir. Son 5, 4, 3, 2, burada kal. Parmak ucundayım. Kalçamı indirdim. Titre. Evet, zor duruyorum. Ama dayan. Güçlü bacaklar. Düzgün bacaklar için. Evet, titre. Biraz daha kalça indir, zorla. Bacak titriyor. Topuklar havada. <laughs> Kendimi kontrol edemiyorum şu anda. Ve yavaşça bırak. Hafifçe salla. Bacaklar öne doğru. Şimdi eller yanlarda. Parmak ucu point öne doğru. Ağırlığı hissederek hafifçe yukarı doğru. Sağ bacak kaldır.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Hemen diğer bacak. Karın içeride. Dik dur. Evet, titreyerek nefes al. 1, yukarı. 3, 4, dizi bükmemeye çalış. 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Yavaşça bırak. Şimdi bacakları kapattım. Şöyle biraz geri gideyim. Kollarım yukarı. Dik duruyorum. Karnımı çektim. Nefes al. Dizlerimi bükerken ellerimi geriye doğru itiyorum. Kalçamı da geriye. Yukarı nefes al. Bir sağ bir sol. Dizler kapalı. Nefes al. Ver. Al nefes. Al nefes. Al. Yukarı uzayabildiğin kadar uza. Kollarla beraber. Sonra oturma pozisyonuna geçer gibi kalçayı geriye doğru. Şimdi hızlan. Nefes. Al, ver. Al, ver. Bacaklar kapalı. Dik dur. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Ve bırak. Şimdi açtım bacakları. Dirsekler açık. Ellerim başımın arkasında. Yana doğru. Bu sefer kendimiz de bükülüyoruz. Yanlara doğru. Dirsekle dizi birbirine doğru yaklaştır. Sıkıştır yanları. Yine bacaklarda ağırlığı hisset. Dik durmaya çalış. Öne doğru düşürme gövdeyi. Son 5, 4, 3, 2, son kez ve bırak. Bacakları sallayalım. Şimdi ağırlıklarla öne doğru sıçrayacağız. Evet.
Buradayım. Nefes al. Ver. Adımınla geri git. Tekrar kalça indir. Nefes al. Ver. Dengede dur. Adımınla geri git. Tekrar. Nefes al. Ver. Bir adım geri git. Nefes al. Olduğun yere gitmeye çalış ki ne kadar öne sıçradığını gör. Ver. Yavaşça geri gel. Hadi 5 tane. Otur burada kal bir saniye. Yavaşça geri gel. Tekrar nefes al. Geri gel. Hazır mıyız? Sıçra. Geri gel. Son kez. Ve geri gel. Güzel. Çek dizleri karnına. Güzel, bayağı bir efor sarf ettik. Evet, şimdi yine bir squat egzersizi. Burada ayaklarımı yanlara açıyorum. Nefes al, verirken kapat. Dik durmaya çalış. Evet, bacağımda ağırlık olduğu için biraz zor. Tekrar aç. Yere doğru çök. Nefes al. Ver. Aç. Nefes al. Hızlı yapıyoruz bunu. Al nefes, ver. Al. Al. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Ve süpersin. Şimdi dinlenme pozisyonu. Biraz nabzı düşürelim. Dizimi çektim karnıma doğru bekliyorum. Nefesi düzenle. Yavaşça bırak. Sol bacak çek. Yavaşça bırak. Şimdi arkadan ayak bileğini, topuğunu kalçana yaklaştır. Dengede dur. Eğer duramıyorsan bir yere dokunabilirsin, duvara ya da bir sandalyeye. Hala nabız yüksek. Yavaş yavaş düşürüyoruz. Birden değil. Nefes al ver.
Ve bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.